Bugün Bodrum'da ilki yapılan bir bisiklet yarışı var. Bunun da ismi Gran Fondo. Gran Fondo ne demek? E, lisanslı ya da lisanssız bisikletçilerin uzun yol yarışı demek. Yani isteyen herkes bu yarışa katılabiliyor. E, Bodrum'da son yıllarda bisiklet kullanımı da arttı biliyorsunuz. E, meraklısı çok. Bu Bodrum'un kendi yarışı olarak bundan sonra yarış takvimine girecek diye düşünüyoruz. Bu ilki. Gran Fondo yarışları özellikle dünyada takip ediliyor, izleniyor bunlar. İşte biz de bugün bu yarışa Bodrum'da ev sahipliği yapıyoruz. Yani bu gene bu salgının e, kısıtlı günlerinde, zor günlerinde e, bu, bu kadar insanın, sporcunun bir araya gelmesi, katılması bize açıkçası ümit de veriyor bir taraftan. Açık havada yapılan sporlara olan ilgi de arttı zaten. Biliyorsunuz hem yürüyüşler, koşular, doğa yürüyüşleri ve aynı zamanda bisiklet salgın döneminde daha fazla ilgi çeker hale geldi. İnsanlara, özellikle araç sürücülerine bisikletin yine e, burada var olduğunu da anlatmamız lazım. E, bisikletler koyacağız. E, İzmir'de var, İstanbul'da var.
E, kiralayabilecekler.
Evet, evet, kiralık bisikletler koyacağız.
Kiralık bisikletler olacak istasyonlarda.
İstasyon, istasyonlar olacak. O istasyonlardan bunu ilk önce Turgut Reis'te başlatacağız. Sonra devam edeceğiz.